Hafta sonunun ilk gününde Düzce'de il genelinde 4 farklı noktada hırsızlık olayı meydana geldi. Biri bisiklet, üçü motosiklet olmak üzere 4 farklı hırsızlık olayında çalınan araçları yakalamak için polis ekipleri teyakkuza geçti. İlk hırsızlık olayı Gümüşova ilçesinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre evinin önünde park ettiği 81 ABR 060 plakalı motosikletini sabah saatlerinde yerinde göremeyen SS durumu polis ekiplerine bildirdi. Beyciler Mahallesi'nden 81 AAS 838 plakalı yarış motoru ile Konuralp bölgesinden 81 BG 183 plakalı yarış motoru aynı saatlerde çalındı. 3 farklı motosikletin çalınmasının ardından bir diğer hırsızlık olayı ise Kiremit Ocağı Mahallesi'nde meydana geldi. Bir apartmanın girişinde kilitli olan bisikleti çalan şahıs güvenlik kameralarına takıldı. Görüntülerde şahıs eliyle koymuş gibi bulduğu bisikleti kameralara takılmasına rağmen alıp gidiyor. Konuralp bölgesinde akşam saatlerinde çaldığı yarış motoru ile gezintiye çıkan ve ismi öğrenilemeyen hırsız polisin uygulamasına takıldı. Dur ihtarına uymayan motosiklet sürücüsü hızla bölgeden kaçmaya başladı. Peşine takılan polis ekiplerini atlatmak için toprak yola gelen hırsız takip edildiğini anlayınca mera yoluna girdi. İzini kaybettiremeyeceğini anlayan hırsız motoru bırakıp yaya olarak kaçtı. Ormanlık alanda bir anda kayıplara karışan şahsın aranma çalışmaları devam ediyor.
Bir yol ver bakayım bana.